Bizim bugün özellikle yazma sorunlarımızdan bir tanesi kas problemimiz olduğu için ne çalıştığımıza bakacağız. Bir haftadır her ders bunu da yapıyoruz. Yumuşacık bir yastığımız var. Bunun çeşitli modelleri var. Bunun kivi desenlisi var, ağaç gövdesi desenlisi var vesaire vesaire. Ama siz evde <clears throat> her türlü yastığınızı, yumuşak yastığınızı kullanabilirsiniz. Bastırma şeklinde, yoğurma şeklinde ve kenarlarından sıkıştırma şeklinde yapıyoruz. Bu çalışmaları çok daha farklı zenginleştirebilirsiniz. Ama mutlaka kalem tutma becerisini geliştirmek için çocuklarla bu tip küçük kasa yönelik çalışmalar yumuşak zeminlerle de yapılması gerekiyor. Sadece boncuk dizme ve diğer küçük kas bizim bildiğimiz klasik çalışmaların dışına da çıkmakta fayda var. Başlayalım mı canım?
Başlayalım.
Tamam. Biz nasıl yapıyorduk? Anne nasıl hamur yoğuruyordu? Hadi bir yapalım. Hadi sen de yoğur. Yoğur, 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 yoğur. Bastır, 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 bastır. Evet, yoğuralım, hamur yoğuralım ya. Çok güzel hamur yoğuruyorsun. Yoğurmaya devam et. Annen nasıl hamur yoğuruyor?
Böyle.
Evet, bastır. Aferin benim oğluma ya. Benim oğlum kazanacak. Bastır, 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 bastır. Ne kadar güzel ellerini yumruk yapıp bastırıyorsun. Bastır. Bastır oğlum. Dimdik bastır. Bastır. Aferin benim oğluma ya. Bastırmaya devam.
Bastırdım.
Bravo. Şimdi küçük parmacık nerede? Bak işte burada. Hadi biz ne yapıyoruz? Tek tek dokunuyoruz. Hadi dokunalım. Dokunalım. Bunlar ne? Karpuzun çekirdekleri. Dokun, dokun, dokun. Karpuzun çekirdeklerine dokunalım. Evet, dokunalım, dokunalım. Sırayla dokunalım. Dokun, dokun. Sadece karpuzun çekirdeklerine dokunuyorsun. Aferin. Diğer elinle de getir. Şimdi sıra onda. Tabii bunları biz daha uzun yapıyoruz, onu da söyleyeyim. Devam edelim. Sırayla. Her şey sırayla. Bu da çok önemli. Çocuklar rastgele hareket ediyorlar. Mutlaka belli bir organizasyonun içinde onların hareket etmeleri için talimatlar, yönergeler vermelisiniz. Evet. Parmağımızı aşağı koyalım. Evet, devam et. Hadi bakalım ya, bu karpuz çekirdeklerine ne çokmuş ya. Dokun dokun bitmiyor ya. Aferin oğluma. Sadece karpuz çekirdeklerine dokunuyorsun. Dikkatli ol. Sadece karpuz çekirdeklerine dokunuyorsun. Tamam, bekleyelim. Hazır mıyız şimdi?
Hazırım.
Nerede bizim parmaklarımız? Bir de parmaklarımızla bastırıyoruz. Bastır, bastır, bastır. Parmaklar, parmaklar açılsın. Aç parmakları. Evet, bas. Bas parmakları. Burada daha çok şu kısmı kullanma eğilimi gösteriyor. Hemen hemen bütün çocuklarda bu var. Bizim istediğimiz bekle, bekle, bekle. Parmak bastır. Bastır. Evet, evet. Aferin, aferin, aferin oğlum. Parmak uçlarıyla. Bravo benim oğluma. Bununla da, bununla da.
Parmak uçları, parmak uçları. Hadi. Bastır. Evet. Bas, bas. Harikasın ya. Kesin sen kazanacaksın.
Bastım.
Devam edelim. Çok güzel basıyorsun. Bak ben de basıyorum. Gördün mü? Ben de parmak uçlarımla basıyorum. Hemen dönüyorlar. Diğer tarafa. Parmak uçlarımızla basalım. Parmaklarımızla. Bekle. Bekle. Hadi bakalım. Düzeltmeniz lazım. Her türlü herhangi bir bozukluk geliştiğinde düzeltmeniz lazım. Bastır. Bastır. Hadi kuşum bastır. Bastır. Aferin benim oğluma ya. Benim oğlum dikkat, bekle.
Bastırdım.
Evet, tam ortasına bastıralım, tamam mı? Hadi başlayalım. Parmaklarımızla bastırıyoruz biz ya. Biz çok çalışkanız. Bekle. Bastır. Evet.
Bastırdım.
Hadi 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 hadi. Bastır. Bir daha bakalım.
Bastırdım.
Hadi gel. Evet, belli bir yerden sonra ağrıdığı için tepki veriyor ama bunu devam ettirmelisiniz. Sınırları her gün zorlayarak devam ettirmelisiniz. Evet, devam edelim. Bitti. Tam da yaparken de bitireceksiniz. Bu çok önemli.
Bitti.
Şimdi neye geldik? <laughs> Bunu şimdi böyle sıkıyoruz biz. Sık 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 sık. Çevir karpuzu sık. Çevir karpuzu sık. Her türlü çocuğun hoşuna gidecek etkinlik modelini deneyebilirsiniz. Çevir çevir sık sık çevir sık çevir. Çevir çevir sık. Aferin oğlum benim ya. Benim oğlum paşa. Devam edelim. Evet. Sık çevir çevir çevir. Aferin sana benim oğlum. Çevir. Bravo.
Sıktım.
Bir süre sonra tabii yorulunca ne yapıyor? <laughs> Yapmak istemiyor. Direnç gösteriyor. Çünkü parmaklar çok ağrıyorlar. Getir bakalım. Getir. Hazır mısın?
Nasıl?
Tamam.
Yok.
Şimdi evet. Şimdi bekle. Getir. Parmak, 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 parmak. Tekrar ne yapalım? Sayalım.
1,
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5,
Bu kadar. Sadece bunu istiyoruz. Çünkü biz daha 5'e kadar tam tane kavramında sayıyoruz.
5,
Bekle, bekle. Buradan başlayabiliriz.
1, 1, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
1, bekle. 1, Aferin oğluma. <laughs> Evet ama sadece 5'e kadar istiyoruz değil mi öğretmen, tamam. Bu çalışmaları daha da ilerletebilirsin.
5,
Bekle. Sessiz. Bitti. Bitti.
bitti.
Evet, bitti. Bu çalışmaları çok daha ilerletebilirsiniz, zenginleştirebilirsiniz. Biz size çekim yapmak için bu sınırlı çalışmayı yaptık. Biz de bunları çok daha farklı şekillerde ayakta da rahatça yapıyoruz.
4.
Çekimler için yaptık bunu. Hoşça kalın diyelim mi?
Hoşçakalın.
Sağlıklı kalın.
Sağlıkla kalın.
Bizi seyretmeye devam edin.
Bizi seyrederiz.
Evet, aferin benim oğluma. Uzun cümleler kuruyor. Güzel çalışmalar yapacağız.
Güzel çarşı yapacağız.
Evet, bunlar uzun kelimeler de aynı zamanda. Hoşça kalınız, sağlıklı kalınız.